Konum dert benim sizde saçıma gelebilir Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk kuruna ölenleri Kazık dedim acıdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden ve Şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan Gökyüzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla duydun sen, illa ki üzüldün ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm çünkü bir amla eşlik edip gidenlere güldüm Uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen ne hayallerimi Sayfaları alıyor yazdıkları ağır ağabeyi yine güzgün Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan Ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa Aşk olurdu onun adı hiçbir neden sormasan Bir dakika bekle bir sabrın olsun İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum Şimdi kim varsa yanında sen Onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o pişkurusu kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip derde ömür biçiyorum ihanetle sütlerim ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun yarın da olma Alıştım onunla bana bu yokluğun mu koymaz Dünümde pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla anlarsın <laughs> sen ne hayallerimi Sayfalar ağlıyor yazdıklarım Ara biliyor yine gün Zaman zaman seni bana unuttur hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam Huzur uzun anlatmak geliyor Şimdiden ölmeden sen ne hayallerimi Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun, yanında olma Yanımda gelsen, yanında olma Valla kanunla, nizamla işimiz olsaydı burada seninle bu sohbeti etmek yerine kolumuzda manitayla fındık kırardık. Müdür! Asıl bela içeride. Cihat sarsılmaz gelmiş. No, benim gençlere söylerim. Çiğ çiğ yesinler onu. Ne oldu lan? Hayırdır? Üç günde bir arama mı var oğlum? Ne konuşacaksa beraber konuşalım. Ben senin gibi işten pazarlıklı hain demem. Bu neydi lan şimdi? Zahredin abi. Zahresi nasıl okuyun? Hazırlanın lan! Elim titreyenin elini sikerim abla!